Merhaba arkadaşlar. Bu örneğimizde enumerated tip tanımlaması yapacağız. Basit bir uygulama olacak. Bu uygulama için formumuza bir adet buton kontrolü yerleştirip buton birin tıklama olayına geliyoruz. Tanımlayacağımız tip diğer prosedürlerde de kullanılabilmesi için prosedürün üstünde bir tanımlama yapmamız gerekiyor. O yüzden prosedürün üstündeyken burada tip tanımlamamızı yapıyoruz. Yeni tipime hafta adını veriyorum. Eşittirle devam ediyorum. Parantez içerisinde değerlerimi yazacağım. Haftanın günlerini yazalım. Arasında virgül işareti olacak şekilde. Tip tanımlaması yaparken Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyoruz. Yeni tipimi bu şekilde tanımladığımda her ne kadar tipimde yedi tane maddemde olsa sayısal değerde altı tanedir. Çünkü tip tanımlamamızda birinci ibarenin sayı değeri olmadığı için kendi kendisine atadığı değer sıfırdır. Yani saymaya başladığımızda sıfır, bir, iki, üç diye sayacağız. Bu tip tanımlamamızı yaptıktan sonra tipimizin kullanılabilmesi için, yani globalliğinin devam etmesi için bunun altında global bir değişken tanımlayalım. Var bloğu altında gün adında bir değişken tanımlayalım. Tabii ki tipi bizim tipimiz, yani bizim tanımladığımız hafta tipinden olacak. Haftanın değerini vermiyoruz şu anda. Ondan sonra begin end arasında bu tipimizle ilgili kısa bir işlem yapıp açıklamamızı yapalım. Butona tıklama olayına geliyorum. Buton birin tıklama olayındayım şu anda. Gün değişkenimize örneğin Cuma'yı atayalım. Gün değişkenimizin içinde şu anda Cuma değeri olacak tıklandığı anda. Tabi bu bize bir şey sağlamayacak. Ondan sonra formumuzun caption, yani başlık özelliğinde de Bu elemanın tipteki sırasını buldurup yazdırmayı deneyelim. Tipteki sırası sayısal bir ifade olduğu için ilk önce sayısal ifadeyi formun caption'ına uyduracağız. Yani string'e dönüştüreceğiz. String'e dönüştüreceğiz. Yalnız biz bunun eleman sayısını bulmak için burada farklı bir tip kullanacağız. Ord adında bir parametre kullanacağız. Ord diyoruz. Parantez içinde gün diyoruz. Yani biz bu şekilde günün eleman sayısını tip içerisindeki değerini buldurmaya amaçlıyoruz. Parametremizi kapatıp programımızın çalıştırmayı deneyelim. Buton bire tıkladığımızda formun caption özelliğinde dördün yazıldığını görüyorsunuz. Neden dört olduğunu tekrar açıklayayım. Tipin birinci maddesi sıfırdan başladığı için cuma dördüncü hale geliyor. Bunu unutmuyoruz.